Hemen e, lezzet kulesi için e, dört beş adet patates, bir adet patlıcan, iki yüz elli gram kıyma, bir adet kuru soğan, bir adet havuç, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, karabiber ve tuz. E, başamel sosu da, e, sosunda kullanmak için beş yüz mililitre süt, yani yarım kilo süt, üç yemek kaşığı un, üç dört yemek kaşığı tereyağı, bir tutam muskat rendesi ve üzerine rendelemek için e, karabiberimiz var. Şimdi biz o arada tabii ki sekiz dakika olduğu için patatesleri doğradık. Şöyle şekilli bir bıçağımız vardı. Biz bunu güzel bir sunum haline getireceğiz. Ve sadece elli T L ile evdeki malzemeleri birleştirip işte şekeri, bulguru, işte salçayı, sarımsağı, tereyağı buluşturup akşama elli T L ile hakikaten böyle beş altı kişilik bir ailenin rahatça doyabileceği bir menü yapacağız. Ve
Onları alalım bunu istersen.
ve ve ben artık hemen başladım şöyle koymaya. Maalesef elli T L'ye gördüğünüz üzere sadece ikişer tane alabiliyorsunuz. Yani üçü, üçüncüyü alamıyorsunuz.
Ay ne pahalı.
Hayat çok pahalı ve benim en çok üzüldüğüm nokta gerçekten ziyankarlık. Ee, bazen alıyoruz üç beş kilo, onlar orada duruyor, haftalarca çürüyor, almıyoruz, yemiyoruz. Sonra onlar çöpe gidiyor. Peki ya bulamayanlar ne yapacak efendim? Bulamayanlar ne yapacak?
Allah'ım.
Lütfen bunları da düşünerek hareket eder isek, bir yandan da bunları koyayım, aralarına bunları koyacağım için.
Ben de o yağ çekecek diye vermeyeyim sana. <laughs> Ay ıslak mıydı bunlar ya?
Evet. Bir yandan da ben şimdi bunlar kızarırken kabak tatlımı önden bir pişirme yapacağım ocak üzerinde. Hem de hiç şey yapmadan, bekletmeden kabak malzemelerini de alayım. Kıymalı bir harç yapıyoruz. Soğan ve kıyma güzelce kavruluyor. elli T L'ye nasıl bir sofra hazırlayacağız? Şimdi hep birlikte Kanal yedi izleyicilerine özel paylaşacağız.
Ben havucu ekliyorum Nermin.
Bu kabakları bir yıkadık mı Serpil önden?
Ee, Rabia'ya...
Yıkanmadı gibi. Yıkanmadı.
Yok, ve onları bana ver Nermin'ciğim. Sen rica etsem onu karıştırır mısın?
Aynen. Karıştırırım. Ee, evet, şöyle bir havuçla soğanı, kıymayı kavuruyoruz.
Aa.
Özellikle içerisine bir adet havuç e, rendeledik. Hem renk versin hem de ekstradan bir güzellik katsın. İlk şifremiz şeker. Hani yapamaz çeken. Hani yapamazdım kitabımız için ilk şifremiz çeken.
Aa.
Birazdan kazanan izleyicimizi bana WhatsApp'tan gönderir arkadaşlar. Onu da açıklarız. Ee, bu arada sosyal medyada Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızda dün dev bir çekiliş yaptık yedi kişiye. Çok güzel hediyelerimiz var. Hemen takibe alıp e, arkadaşlarınızı etiketleyerek devam edebilirsiniz. Yemeğimizin ana malzemeleri hazır olduktan sonra buluşturmaya geçeceğiz. Ben şimdi hemen ne yapayım? Şöyle Kabak tatlısı için kabakları doğrayayım. Kesen bir bıçak.
Şu güzel.
Tamam.
Şuraya bırakayım tatlım.
Şöyle aldım. Ee, kabak sağ olsun. Çok güzel soydular, temizlediler, ayıkladılar. Allah razı olsun. Ee, birazcık böyle minik minik yapacağım. Çok kalın doğramayacağım. Hem dağılmasın hem de daha hızlı pişsin diye. Şöyle. Geceden şekere yatırabilirsiniz ama şekere çok fazla yatırıldığında sabah kalktığınızda çok sulanmış oluyor. Benim gibi şimdi şipşak hiç yatırmadan da yapabilirsiniz. Çünkü fırında da pişireceğiz. Te, e, şu tencereler fırına da girdiği için çok rahat bir şekilde fırında da pişecektir. Birazcık hızlı, aktif davranacağız ve bundan böyle böyle efendim. Bakalım yüz elli T L'ye nasıl bir menü çıkaracağız? Tabii ki gelirse o zarf bana. Tabii ki gelirse şans, hayattaki şansım. Ee, bakalım yüz T L'ye nasıl, elli T L'ye nasıl? Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi Türk kadını gerçekten zeki, üreten, asla israf yapmayan bir kadın milletiyiz. O yüzden e, evde ne varsa, dolapta ne varsa değerlendirip bakın şipşak çok güzel lezzetler hazırlanacak. Hem sunum olarak güzel olacak hem de tabii ki karnımız da doyacak efendim. Evet. Şöyle bir parça limonu sıkıyorum. Bir mahoşluk katsın diye.
Zoom.
Ve şekerimizi şöyle döküp üzerine bırakıyoruz. Ee, şöyle yarım çay bardağı kadar içme suyu istiyorum. Şekerin sulanmasını beklemeyeceğimiz için böyle ekstradan yarım çay bardağı bir suyla ocağın üzerine koyuyorum. Ocakta hızlıca pişerken
Benim işim bitti.
ha, seninkini oraya alayım o zaman.
Ay. Dur canım dur.
Hemen. Oh, bakar mısınız kıymalı harcımıza, mis. Evde minicik bir kıymanız var ise efendim şipşak yapabileceğiniz bir lezzet. Açamadım galiba.
Dur. Dur tatlım dur dur dur. Hemen buraya aldım.
Ee, kıyma zaten evde olan, pazara giden hanımlar evden kıymasını çıkartıyor, sebzesini gidiyor alıyor ve yapıyor.
Tabii canım.
Bu normal bir şey. Kıymaya zaten daha mı dayanır?
Yapacak bir şey yok. Zaten e, almak zorundaydınız onu Yüksel Bey. Onu almak zorun.
Seni sıkıştırıyor değil mi?
Yüksel Bey sana çok kızıyorlar. Haberin olsun. Benimle uğraşma. Bak ne güzel tarifler yapıyorum. Bu koşuyoruz koşuyoruz.
Memnun edemiyorsun anacığım, işte böyle demek ki.
Ya bizden tayin bizden diyor. Evde zaten bunlar olan şeyler. Biz ev hanımlarına şu an ne yapıyoruz?
Evet.
Öneri sunuyoruz. Eğer elli T L'niz varsa böyle bir menü çıkartabilirsiniz evinizdeki şeker ve bulgurla. Program açılışında da ben bunu söyledim. Anlıyordum. Ben hep ben evde kendim yapıyorum marketimi. Yani her gün market yapıyorum Yüksel Bey. Sadece program için değil. Şöyle bakın, önden kızartınca bu tarz yemekler ekstra daha lezzetli oluyor. Bir yuvarlak fırın kabınız olabilir. Böyle kelepçeli bir kalıba da ihtiyacınız yok yani açıkçası. Ama nacizane böyle şık bir sunum ortaya çıkarmak istiyorsanız ee, böyle bir kelepçeli kalıba veya fırın kabına yuvarlak.
Sıcak Nermin, o dikkat et ona.
Sana çok gıcık oluyorlar Yüksel, haberin olsun. Bak artık benimle uğraşma. Şimdiden söyleyeyim diyor, o dağılırken, dağılacak diyor açılırken diyor. Hiç güzel olmayacak diyor. Allah'a çok şükür bugüne kadar ekranlarda kaç yüz tane tarif yaptık.
O hep söylüyor, söylüyor. Pat.
Hiçbirinde de mahcup olmadım izleyicilerime. Bugün de olmam Allah nasip ederse.
Adam her seferinde patlamaktan yorulmuyor Nermin.
E, ölüm bir dünya olur. Olabiliriz yani, insanlık hali. Herkes her şeyi dört dörtlük yapacak diye bir şey yok. Ben kendimden öyle deli gibi emin olan bir insan değilim zaten. Serpil, patlıcanlardan var mı kızaran?
Ee, bir saniye içinde vereceğim sana.
Şimdi patlıcanı çok az kullandık. Malum bende bu kadar vardı. <laughs> E sizde biraz fazlaysa yani bir tık fazlalaştırabilirsiniz. Patlıcan bu yemeğe çok yakışıyor kıymetli izleyicilerim. Pazarda bir de buradan pazarcı beni seyrediyorsa bak bir tane patlıcanımı alacaktım. Bir tanesini sebzede kullanacağım. Bunu kullanamayacaktım. Ne var yani?
Cimri.
Bir de diyor ki bir tane patlıcan beş lira abla nasıl vereyim? Doğru söylüyorsun. Altın gibi.
Nermin sen cimri.
Allah'a çok şükür yazdan yaptım ben.
Cimriye denk gelmişsin Nermin.
He? Ya evet yazdan yaptım ben, dolaba attım. Bol bol yazdan yapacağız kışlığımızı. Sonra kışın almayacağız. Kışın almayacağız.
Al Caniko sen bunu da.
Bu, bu sene daha çok hazırlık yapacağım size ekranda. Dolduracağız dolabı hanımlar.
Heh, pazara da gitmeyelim.
Sonra da he, pazara da gitmeyeceğiz. <laughs> Dün yazık bir tane teyze böyle yapıyor. Çekin bu fırsatçıları. Dedim onların da suçu yok. Onlar da pahalı alıyor. Esnaf ne yapsın? Esnaf da kendince haklı. Kolay mı evi döndürmek?
Herkes haklı olan vatandaş.
Vallahi Allah herkesin.
Hayırdır inşallah.
Evet. Yani şu an pandemiden pandemiden ötürü sadece bize mahsus bir olay değil yani bu. Bütün dünyada e, istenmedik e, bir sıkıntı var. Tabii ki herkeste ama bir de biz birazcık tembelliğe de alıştık. Yani şimdi e, bunu kızıyoruz ama kendimiz üretmiyoruz, ekmiyoruz, biçmiyoruz. Her şey hazır önümüze gelsin istiyoruz. E, birazcık elini cebimize atmamız gerekiyor. Ve bakın ne dedim? Tamam olmayana bir şey demiyoruz ama olan da dolaba doldurup çöpe atıyor. Ben çöpte her gün yüzlerce nimet görüyorum.
Ay Allah vermesin.
Yapmayın, kurban olayım. İsrafa hayır diyoruz. <clears throat> elli T L ile böyle bir bütçe çıkartabiliyorsak fazlasını almayın. Gidin her gün marketlerde dolu ikişer tane alın. İkişer tane getirin koyun mutfağınıza. Şey yapmayın. Maksat burada gerçekten israfı önlemek. Şıkır.
Nermin ben beşamel sosa geçeyim mi? Ne dersin?
Bakın şöyle, evet beşamel sosu yapacağız. Unumuzu tereyağıyla birlikte güzelce önden bir kokusunu çıkartalım. Ee, iyice bir kokusunu çeksin. Bakın zemini böyle sert, güzel, düz, sıkı sıkı oluşturduk. Önden kızarttığımız için çok lezzetli oldu. Tuz ve karabiber isteyeceğim patateslerin üzerine tatlandırmak için Serpil'cimden.
Şeye koydum aşkım e, harcımıza yeteri kadar ama ona ister misin?
Şu patateslerin üstüne atacağım sıcakken aynen.
Şöyle. O zaman çok yani az miktarda.
Şöyle yapacağım.
Bunun burası birazcık sıcak olmuş, dikkat et.
Şöyle. Bu zemini sert oluşturacağız. Yani her şeye böyle bir sıkıntı arıyoruz ya. O yok, bu yok. Evet elhamdülillah. Rabbim bize bir şeyleri sunuyor. Aklımızda var. E kullanın. Kullanın aklımızı, üretelim. Yan gelip yatmakla olmuyor. Üreten, çalışan demir, ne der, işleyen demir pas tutmaz. Bakın vallahi mis. Şimdi patatesler sıcakken çok az bir miktarda üzerine şöyle tuzu gezdiriyoruz. Şöyle mis gibi ve sonrasında bir peçete, şunu sileyim.
Dur dur hemen geldim. Alacağım.
Ee, bir de şundan alacağım azıcık. Şöyle lezzetlendirmek size kalmış. elli T L'ye <clears throat> dört çeşit tarif. Sebzesinden tatlısına kadar şipşak yapabileceğiniz dört çeşit. Bakın kıymaya ne yaptık? Soğanı güzelce karamelize hale getirdik. Ee, sonrasında içerisine kıyma ekledik. Bir iki diş sarımsak ekleyin. En sonunda havucu da ekleyip rendeleyip böyle bir kavurma işlemi yaptık.
Kıyma çoğaldı.
Ee, kıyma direkt çoğaldı.
<laughs>
Bu arada kıymayı da arttırmış <laughs> oldunuz Serpil'in dediği gibi.
Ne yapalım?
Ve e, malum ekonomi devri diyoruz. Tamam. E, üretme devri. Üreteceğiz, yapacağız.
Ve tabii ki evdeki hiçbir şeye ziyan etmeyeceğiz. Şöyle güzelce sıyıracağım tenceremi. Bu bir lezzet kulesi efendim. Normal bir ana yemek değil efendim. Lezzet kulesi. Dışarıda böyle bir yemeği yeseniz aşağı yukarı ödeyeceğiniz hesap, yani böyle dolu dolu bir tencere yemek alsanız iki yüz elli üç yüz T L'den aşağı olmaz. Yani açıkça söyleyeyim yani.
Aynen öyle.
Bir dört beş kişi yeseniz üç yüz T L'den aşağı hesap ödemeden çıkmazsınız. Yapın evde elli T L. Dolapta vardır hepinizin iki yüz gram kıyması. Ha, Yüksel Bey diyor ki geçen gün diyor, orta boy ilk defa sipariş verdim diyor pizza. yüz on T L ödedim diyor, içime oturdu diyor.
Nermin tam o soruyu sen de sorsana. Ee, İtalyan pizzasıyla mı büyümüş?
He, Elazığ'da pizza mı vardı?
O hep bize soruyor ya bazen. Yapacaksın pişini yiyeceksin.
Evet, ayda yılda bir yani gerçekten Yüksel Bey de asla dışarıdan yiyen biri değil. Evet, gördüğünüz gibi lezzet kulemizin zemininde patlıcan ve e, kızarmış patates dilimleri. Üzerinde kıymalı havuçlu muhteşem bir sos salçası, işte baharatlarıyla taçlandırdığımız. Üzerine şimdi çok lezzetli, ben karıştırayım Serpil, şey karıştırsam ben dökeyim.
Gel. Ha karıştırayım.
Ee, Bismillahirrahmanirrahim, topak topak olmasın. Üzerine güzel tam kıvamlı bir başamel sos. Yani pasta gibi yemek yapıyoruz.
Hepsini verme. Dur Nermin.
Ee, şöyle. Ya pazara gidince sen sütünü ayrı almıyorsun Yüksel Beyciğim.
Kabak ne koktu?
Ya pazarda süt satılıyor da yoğurt mayalamak için satılıyor. Beşlik. Bunlar var evde. Allah razı olsun. Allah eksikliğini vermesin. Süt bizden, un bizden, yağ bizden. Ama Yüksel Bey'e yorum yapar mısınız? Benle uğraşması, ben konsantre oldum. dört beş çeşit yemek yapacağım. Yazın. Ha? Kazananı açıklayayım. Tamam. Bakın.
Bence, bence.
Salma üzerime diyor, sonra beni çok kötü yapıyorlar diye yazıyorlar diyor. Bana ne, uğraşma benimle. Muskat rendesi. Çok severim.
Bence yeterli.
Ay nasıl güzel kokuyor. Cennet ya gerçekten, bakın her şey cennet.
Sütü bence alabilir Nermin.
Birazcık daha alacak bence de.
Hı hı.
Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Hop.
Evet. Çok sulu istemiyoruz ki zaten.
Evet, birazcık böyle şey istiyorum ben onu. Pasta görüntüsü olacağı için sert istiyorum. Kaşar peynirini de böyle beş dakika kala koyacağız. Aslında ön pişirmesini yaptığımız için çok fazla e, şey olmayacak, hani sıkıntı olmayacak. Hemen pişecektir yemeğiniz. Bu şekilde hazırlayıp dolaba kaldırın, akşam pişirin mesela.
Burası soğuk. Ben verdim sana.
Bismillah.
Şimdi efendim geldik buraya.
Haydi bismillah.
Ee, şöyle.
Ne vereyim?
Bakın. Şöyle pastamızın lezzet kulemizi son kısmı taçlandırdığımız an Serpil bir spatula kap gel. Böyle durayım ben.
Dur geldim geldim.
Ziyan etmeyelim. Bayağı dolu çünkü tencerenin içi. Önce kendimiz örnek olacağız ki sonrasında rahatlıkla konuşabilelim. Şimdi derler ki bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Bak Nermin, bir gram bırakmadık, dur.
Heh, aferin.
Hmm.
Şöyle. Çocuklar için de bu böyle geçer.
Handan teyzemin hareketi.
Heh, evet. <laughs> Çocuklar için de bu böyle geçerlidir ya. Anneler babalar göstermeden çocukların yapmasını istiyor. Öyle bir dünya yok. Göstereceksin doğruyu güzeli. Sonrasında bak bakalım nasıl oluyor. Hemen meşhur hareketimizi de yapalım. Oh, biz yiyoruz.
Bu,
O birazcık aç onu ağzını Serpil.
bu sanki oldu gibi ha?
Aha, birazcık daha yumuşasın. Karışımı hazırladık. <clears throat> Lezzet kulesi gerçekten. Hemen ne yapıyoruz? Fırına gönderiyoruz. Fırında da çok az miktarda bir on beş dakika kadar pişireceğim. Üstüne kaşarı vereceğim ve sunuma hazır. iki yüz derece fanlı ayar. Tamam. Lezzet, lezzetlendirecek son aşamayı yapmam gerektiğini gördüm şu an.
Kaşarın orada tatlım. Ben de. <laughs>
Kaşar da senden. Oo, sunucu da bizden.
Vallahi iyi dedin. Ma.
<laughs> Sunucu. Allah'ım ya. Burada yapayım ki tehlikeye atmayayım kendimi. Şöyle bakın. Sonra fırın içerisine kaşar dökülüyor. Onu temizlemek çok sıkıntı oluyor.
Aa, fırınlarımız bugün pırıl pırıl oldu Nermin.
Evet. Şöyle.
Ay.
Dağılır mı? Ha. Allah, ben de şaşırdım, bu çıkar dedi ya, dağılır mı diyecektin diyorum.
Rutin.
Yo, bu böyle artık bomba gibi oldu. Bunu şimdi birazdan açacağız sunum tabağımızı alırken. Şimdi birazcık böyle bir beş dakika kaşarımızı pembeleştireceğiz efendim.
Kızarsın yetiyor.
Sen burada güzelce eri, ben geliyorum tatlım.
Dört kişi yesin. Yanına da dört bardak ayran mis.
Aynen, tabii. Aman Allah'ım. Evet. Ya sen lezzet kulesisin ya. Sen gerçekten lezzet kulesisin. Gel bakalım tatlım. Ben kaşarın çok fazla yanmasını sevmiyorum. Hem de çok sert oluyor. Bu şekilde efsane oldu. Buyurun efendim. Deneyeceklere afiyet, şifa olsun. İnşallah e, güzelliklerle tüketin.
Şöyle hemen cevizi de ufalayayım. Şu an ekrandaki görüntü gerçekten güzel.
Ben kabağa gidiyorum.
Orada iki patates, üç dört patatesimiz vardı. Patlıcanımız bir taneydi efendim. Çok az, iki yüz iki yüz elli gram kadar kıyma. İçerisine kıymanın bir havuç rendeledik ve arttırdık. Hem de lezzetlendirdik. Sarımsak, soğan. Yani e, biz hanımların dediğim gibi elinden bir uçan bir de kaçan kurtulur. Onun dışında elimizde ne varsa bu akşam evlerimizde inşallah yapmak nasip olsun. Ee, benim tariflerimi de uygularsanız hem de size fikir oluyorsa ne mutlu bana. E, çünkü gerçekten bazen menü belirlemek istemsizce zor oluyor ve e, şey oluyoruz yani ha, bugün ne pişireceğiz ya, bugün ne yapacağız? E, bunu birazcık böyle ortadan kaldırmak istiyoruz açıkçası. Bugün ne pişirsem derdine son vermek adına. E, sizlerin de bu konuda bana olan desteğini de görüyorum ve çok mutlu oluyorum açıkçası. İyi ki varsınız. Rabbim eksikliğinizi vermesin. Kıymetli izleyicilerim.
Bu poşeti alıp geleyim.
Bunu da buraya alıyoruz. Şimdi e, bunu alırken sizden ricam şöyle kenarlarını bir tık esnetelim. Şöyle. Şöyle bakın. Oo, gerçekten tam bir ana yemek oldu. Hem sunumuyla hem de lezzetiyle emin olabilirsiniz. Kelepçeli olduğu için çok rahat bir şekilde ayrılıyor. Kelepçeli de değilse şöyle e, normal kek dilimler gibi dilimleyip e, spatula yardımıyla da fırın kabınızdan, servis kabınızdan birini şey yapabilirsiniz.
Kalsaydı biraz. Şey mi oldu?
Evet.
Çıkarayım mı dedin?
Aynen öyle. Artık son dakikalar, sona kalmayalım. Ee, şöyle görün. Vallahi bak muhteşem. Bir alkış istiyorum. Tamam, şifre de vereceğim. Yorulduk, bir alkış. Kesin. Sağ olun efendim. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü demişler. Değil mi Serpil? Üzerimize düşen görevi yerine getirdik. Kırdıysak, döktüysek affola efendim. Bugün Perşembe ve görmüş olduğunuz üzere birbirinden lezzetli beş çeşit tarif sunmaya çalıştık. Birisi içecek olarak, diğeri dört çeşit ana yemek diyelim, gerçekten tatlısından çorbasına.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.